Merhaba arkadaşlar, Bin Yatırım Holding'i orta vade, uzun vade kontrollerimizi gerçekleştirelim. Bin Yatırım Holding'de güzel bir değer kazancı vardı. Hisse yedilerden on dörtlere kadar yükseldi diyebiliriz. Ardından direnç bölgesini bir kez test ettikten sonra satış teyitle beraber düşüşler gerçekleşmeye başladı. on bir on yedi altında kalıcılık dokuz yetmiş beş desteğini getirdi bize. dokuz yetmiş beş destek altı işlem gelirse arkadaşlar oluşabilecek en kötü senaryo sekiz yetmiş bir, ardından yedi doksan iki şeklinde Bin Yatırım Holding'i orta vadede takip edebiliriz satış teyitle beraber. Tabii şu an dokuz yetmiş beş desteğindeyiz. Altında işlem geldiğinde yedi doksan ikileri, sekiz buçukları konuşabileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen e, uzun vadede kontrollerimizi yapalım. Uzun vadede ise uzun bir süredir düşüş ivmelenmesi içerisindeyi. Burada bir Golden Cross işlem aç vardı. İlk hedef on üç yetmiş beş geldi. Üzerinde de on üç doksan dokuzlara kadar yükseldi hisse. Bu fiyatlanma üzerinde kalıcılık sağlayamadı. Hedef üzeri kalmadığı sürece tekrar geri çekilme ihtimali yüksektir. Bin Yatırım Holding yirmi üç yirmi dörtlerden dokuz seksen üçlere kadar geriledi şu an. altı doksan altılara kadar düştükten sonra tekrar on üç yetmiş beşler görülmüştü ama uzun vadede şu anda da yine geri çekilmeler devam ederken dokuz fiyatlanmasına doğru da düşüş ivmelenmesi devam ediyor. Daha kısa vade dört saatlik grafikte indikatörümüzün verdiği sinyal ve hedef noktalarını kontrol edelim. Satış teyidimiz devam ediyor ve düşmeye devam ediyoruz. on yirmi sekiz destek, on bir sıfır iki kırıldı, on yirmi sekiz kırıldı. İlk hedef noktamıza ulaştık arkadaşlar. dokuz seksen yedi, daha önce dokuz seksen yedi fiyatlanmalarından bir tepki almıştı. Şu anda da aşağı doğru gidiyoruz. dokuz elli yedi görülebilir. Aşağıda hedef çok, sekiz kırk üç çok aşağılarda. Tabi bundan önce bir dokuz bölgeleri var. Aşağı yönlü sert hareketlilik Bin Yatırım Holding'de dört saatlik grafikte devam ediyor. Ciddi anlamda bir düşüş ivmelenmesi içerisinde. Trade yönümüzde de düşüş sinyallerini görebiliriz. Aşağı doğru Bin Yatırım Holding kısa vade, orta vade ve uzun vadede geri çekilmelerini devam ettiriyor diyebiliriz arkadaşlar.